Şimdi babanı arayacağım. Onu çok özlediğimizi söyle kızım. Bizi almaya gelsin. Ne diyecekmişsin?
Baba bizi almaya gel, seni çok özledik diyeceğim. Alo baba.
Alo. Hayatım.
Bizi özlemedin mi? Lütfen bizi almaya gel.
Seni çok özledim. Annene söyle, seni oradan alacağım canım.
Ya ver. Çocuğa böyle deme. Neyin var senin?
Oo. Demek Guriye'yi aratıyorsun.
Sen git kızım.
Sen kızını kullanmaya utanmıyor musun hiç?
Sen utanıyor musun peki? Babamı çok büyük bir çıkmaza soktun. O parayı nasıl versin o?
Babanın küçük bir bakkal dükkanı varmış gibi konuşuyorsun. Adamın koca bir fabrikası var.
Yaver zaten vardı, yeni değil. Aklını kullanıyor musun sen?
Artık daha iyi kullanıyorum. O kardeşlerin bu paranın keyfini sürüyorlar. Bunun arkasında da babam var. Gelinlerine milyonlarca rupi veriyorlar. Ama damadına gelince hiçbir şey yok.
Yaver sen neler söylüyorsun?
Ben de Guriye'yi çok özledim. Bizim aramızdaki mesafenin sebebi sensin. Senin yüzünden Guriye benden uzakta kalıyor. Babanla konuş. Beni kabul eder etmez seni hemen almaya geleceğim. Sana söz veriyorum.
Bakın, söylediklerimi münasip bulmadığınızı biliyorum. Ama gerçek şu ki bugünlerde insan kendi anne babasına bile güvenemiyor. Yaver'in babası da ölmeden önce bütün evi çocuklarına pay etmişti. Bu sayede kimse birbirine girmedi. Biz de bunu yasal yollardan halletmenizi istiyoruz, o kadar. Bu sayede sizin kızınız da bu evin bir ortağı olmuş olacak. Bakın, ben bunu kendim için söylemiyorum ki. Kızınız için söylüyorum.
Anne, diğer konuyu unutma.
Ne?
Evet, bir şey daha var. Abi oğlum birkaç kez işinde bir kayıpla karşı karşıya kaldı. Size bundan bahsetmedik ama oğlum çok perişan oldu.
Ee, baba, e, işim için acilen bir toplu para gerekiyor. Eğer zamanında yatırım yapamazsam bütün işim mahvolacak. Ee, çok fazla kayıp yaşayacağım.
Hey Ujala. Senden hazırlanmanı istedim. Hazırlanmamışsın. Alo. Seninle konuşuyorum. Sağır mısın?
Seni duyuyorum, sağır değilim.
Öyleyse hazırlan. Sana söylemiştim. Seni otele götüreceğim. Yemek yiyeceğiz. Alışveriş yapacağız.
Ne yemek yemek istiyorum ne de alışveriş. Bu yüzden giyinmedim.
Peki sana kalmış. Ne yemek ne alışveriş. Seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Sana çok güzel elbiseler aldım. Onlardan en iyi olanını giy, tamam mı? Sonra çıkalım.
Onlarla tanışmak istemiyorum.
Onlarla tanışmak zorundasın.
Arkadaşlarınla tanışmayacağım.
Sen ne istiyorsan onu yap.
Tamam. O zaman ben de arkadaşlarımı buraya çağırırım.
Rizvan, böyle bir şey yaparsan hiç beklemeden karakola giderim. Bana şiddet uyguladığına dair hakkında ifade veririm ve arkadaşlarını da şikayet ederim.
Benimle tartışıyor musun? Ha?
Ne düşünüyorsun? Beni böyle kilitleyeceksin ve ben de sessizce oturacak mıyım? O kilidi kırıp kaçacağım. Benim terbiyemi zayıflığım olarak görme.
Ne istiyorsun?
Beni özgür bırakmanı istiyorum.
Özgür mü? Seni o kadar kolay özgür bırakmayacağım. Benim adım Rızvan.
Neval, iyi bir haberim var. Biliyor musun? Süheyb burada kalacağını söyledi.
Bu gerçekten şaşırtıcıymış.
Ama bize küçük bir şart koydu.
Neymiş? Şartı olmasa şaşardım zaten. Damadın ne dedi?
Bu hafta sonunu evde ailesiyle birlikte geçireceğini söyledi. Ve senin de gitmeni istiyor.
Ama neden?
Aması maması yok. O bütün şartları kabul etti. Sen de onun için bir şey yapmalısın. Başka ne istiyorsun? Bak hayatım, evlilik anlayış ister. Süheyb iyi ve saygılı bir çocuk. Senin için çok şey yapıyor. Sen de biraz fedakarlık yap. Bu şekilde aile olunur.
Ama anne, o insanları hiç sevmiyorum.
Bak Neval, seni onunla çok düşündükten sonra evlendirdik. Sonuçta biz burada kalıcı değiliz. Bu kararı verebilmek gerçekten zordu. Risk almak istemiyorduk. Ama Süheyb'in ailesini çok sevdik. Onlar çok iyi insanlar. Bu yüzden evliliğini onayladık. Ve daha fazlasına ihtiyacımız yok. Elimizden bu kadar geliyor kızım.
Peki tamam. Ama benim de bir şartım var.
İyi. Söyle bana neymiş o şart?
Kendime araba alacağım.
Neden kendine araba alacaksın? Zaten onların arabası var, ihtiyacın yok.
İhtiyaçla ilgili değil. Otoriteyle ilgili. Sonra onları mı dinleyeceğim? Yok Zerbab'ın arabasıyla seni aldık, yok şoför izinli, benzin bitti vesaire vesaire. Bahanelerini mi dinleyeceğim söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.